Her gün Ramazan boyunca e, sürekli bir simayı tanıtacağız Allah kısmet ederse. Ve ilk konuğumuz sizsiniz. Şeref verdiniz geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Hayırlı olsun programınız.
Efendim sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Evet, ben ismim Kasım Gülpınar. bin dokuz yüz yetmiş Siverek doğumluyum. Şu anda kamuoyunun yakından takip ettiği üzere siyasetle hasbelkader iştigal ediyoruz. Tabii okul süreci bizim bir müddet Siverek'te başladıktan sonra, ondan sonra bir sınav kazanma vesilesiyle Ankara'ya gitme durumu oldu ve gidiş o gidiş. Tahsil hayatımızı Ankara'da devam ettirdik ve orada nihayetlendirdik. Ondan sonra çeşitli kamu kurumlarında görev aldık bürokraside. Ve nihayetinde Allah nasip etti bir şekilde siyaset alanında hizmet etmeye hizmet etmeye başladık. Geçen sene yaklaşık bir senedir. Yani başka da tanıtım, tabii insanın kendini anlatması, tanıtması çok zor, evet.
Evet. E, sizi tanıyoruz. Kendinizden dinlemek daha farklı bir şey.
Evet, biraz zor bir şey tabii insanın kendini anlatması, kendini tanıtması çok zor bir şey.
Ama <laughs> evet. Nasıl zor. E, malumunuz e, bütün Urfa tanıyor hizmetlerinizden, saygın kişiliğinizden sizi tanıyoruz.
Estağfurullah.
Allah muvaffak etsin diyoruz.
Allah razı olsun cümlemizin.
E, Sayın Vekilim, e, Ramazan ayına girdik. Allah kısmet ederse idrak edeceğiz. Ramazan ayı hakkında bize neler söylemek istersiniz?
Evet. Tabii Ramazan ayının faziletini bizim kendi konumumuzla, kendi bilgimizle çok da anlatmak ne kadar uygun düşer bilmiyorum. Yani burada bugüne kadar Peygamber Efendimiz vasıtasıyla gelen hem hadislerden hem Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden hem de birçok alimin, evliyanın, enbiyanın, bütün İslam'a hizmet etmiş Allah'ın sevgili kullarının bize bugüne kadar anlattıkları, bize bugüne kadar öğretilenler Ramazan ayının faziletini zaten anlatmaya kelimeler yetmez. Benim kendi bilgimle ayrıca bir şey eklemem mümkün değildir. Ama ben sadece şunu söylemek isterim. Peygamber Efendimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde bir Müslüman diğer bir Müslümanı Ramazan'a kavuştuğundan dolayı tebrik ederse, hayırlı olsun derse bir Ramazan'a kavuştuğundan dolayı Allah onu cehennem ateşinden müstahne kılar, muhafaza eder.
Muhafaza Evet.
Anlam, e, rivayetinde bir hadis-i şerif var biliyorsunuz. Biz de en azından şunu söyleyebiliriz. Ramazan ayını bütün Müslümanlara hayırlı olmasını, bütün İslam alemine hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını ve onun faziletinden, onun Ramazan ayının bereketinden istifade edebilmeyi hepimize, tüm İslam alemine Rabbim nasip eylesin diyorum inşallah bu mübarek ayda.
Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilim, e, sizin kişiliğinize bize hayran bırakan bir yönünüz de şu.
Estağfurullah.
Köy ve şehir hayatını mükemmel şekilde yaşayabiliyorsunuz. Özellikle köye gittiğiniz zaman yani o köylülerle köylü olabiliyorsunuz, sorunlarıyla ilgilenebiliyorsunuz. Onların e, seviyesinde hareket edebiliyorsunuz. Şehirde yine öyle. E, bürokrat gibi hareket edebiliyorsunuz. Bu kimliğiniz bizi gerçekten size hayran bırakıyor.
Estağfurullah.
Şimdi kısaca şöyle bir soru sormak istiyorum. Siverek'te köy ve şehirde eski Ramazanlar nasıldı?
Evet.
Bir anınız var mı ya da Ramazanlarla ilgili?
Şimdi eski Ramazanlar e, tabii anı olarak çok fazla e, böyle spesifik özel bir anı yok ama tabii mutlaka dünya değişiyor, insanlar değişiyor. Açıkçası dünya olduğu yerde duruyor da insanlar değiştikçe doğal olarak Ramazan da değişiyor. Şimdi nasıl eskiden yaşadığımız sadece Ramazan değil, bayram olsun, kandil olsun, başka böyle e, dini güzelliklere, dini vecibelere vesile olan günlerimiz, gecelerimiz olsun veya başka herhangi adetlerimiz, geleneklerimiz, göreneklerimiz olsun. Değiştiği gibi Ramazan'ın yaşanması da bir şekilde değişiyor. Şimdi dünya artık <clears throat> insanlar daha fazla meşguliyet sahibi oldu. Eskiden herhalde fazla meşguliyet yoktu. Bilmiyorum ben tabii çocukluğumla kıyaslayınca şu anda insanlar daha bir koşuşturma içinde, daha bir böyle bir e, sanki dünya işleri daha meşgul olma durumu mu var diyeyim.
Dünyevileştik mi acaba?
Belki e, geçim derdi mi daha fazla oldu. Yani tabii o kıyası yapmam ben o dönem çocuk olduğum için nasıl bir büyüklerimiz nasıl bir endişe taşıyorlardı. Ve sonuçta her insanın bir endişesi vardır. Nasıl bir e, gayreleri vardı onu açıkçası biz tabii idrak edemiyorduk küçükken, küçükken. Ama kıyasladığınız zaman şimdi o zaman mesela bir Ramazan, bir sahur bile çok farklı boyutlarda yaşanırdı. Bir sahurda e, bizi mesela büyüklerimiz hep bir arada olurduk. Aile hep bir arada olurdu. E, çocukları kaldırırlardı mesela sahura. Mesela oruç tutmayacak e, akıl baliğ olmasa bile çocuk o lezzetten istifade etmesi için o sahura kaldırılırdı. Yani onun güzelliği zaten çocuğu oruca özendirirdi. Oradaki o eğlence, oradaki o güzellik, o aile büyüklerin tabii hep bir arada olması, size şefkatle muamele etmeleri, çocukların bir arada oynayıp kaynaşmaları ve ondan sonra işte aile büyüklerinin sahur sofrasına oturup sizin de onlarla beraber oturmanız sizi çok farklı boyutta bir özendirme yolunda
Saygınlık değil mi?
Çok önemli bir etkendir.
Peki efendim şu anda kişiliğinizde çocukluk Ramazanlarının bir etkisi olduğuna inanıyor musunuz?
Ya sadece çocukluk Ramazanlarımız değil, yani çocukluğumuzda İslamiyet'i yaşamayla bu zamanda İslamiyet'i yaşama arasında çok ciddi fark var. Sadece Ramazan açısından değil.
Farklar var.
Yani baktığınız zaman o zaman e, İslamiyet'in birçok güzelliğini biz e, aile içinde olsun, toplum içinde olsun çok farklı boyutlarda yaşayabiliyorduk. Ama şimdi gittikçe sanki daha bir ferdileşme var, daha bir böyle inzivaya çekilme, insanların kendini daha bir toplumdan soyutlama, aile içinde bile bakıyorsunuz bir soyutlanmış söz konusu, soyutlanmışlık söz konusu.
Maalesef, maalesef efendim.
Yani baba, anne ve evlat arasında bile aynı evin içinde, eskiden daha geniş evler, daha geniş aileler, bütün aile bir araya toplandı, işte yeğenler, dayılar, amcalar, halalar bir araya toplandı halde şimdi aynı aile içinde anne baba, sonuçta çekirdek aile dediğimiz bir yapı oluştu sıklıkla <clears throat> gördüğümüz kadarıyla. Tabii köylerde bu çok oluşmadı. Henüz inşallah çok da sirayet etmez köylere ama şehirlerde yani dikkat ederseniz de bir çekirdek aile formatı oluştu. Bakıyorsunuz bir sofrada anne ayrı oturuyor, baba ayrı oturuyor, çocuklar ayrı oturuyor. Hiçbir şekilde bir e, ailenin, yani üç kişilik, dört kişilik bir ailenin bile toplu olarak bir sofraya oturması pek mümkün görünmüyor. Ha, bunlar çok önemli aslında. Aslında ufak gibi görünen ama tabii mesela bunlar, hani ben kendimden yanlış anlaşılmasın, haşa, biz e, İslamiyet'i çok daha güzel yaşayan çok muhterem arkadaşlarımız, dostlarımız var.
Bizi biz yapan diyoruz değil mi? Estağfurullah.
Ben sadece bir basit örnek olarak, şimdi ailemiz bizim beş kişi, mesela misal Ankara'da. Tabii dördümüz oruç tutuyoruz. Küçük kızımız daha altı yaşında. O tabii oruçla henüz tanışmadı ama şimdi gece sahura kalkıldığını hissediyor. Akşam da iftarın güzelliğini görüyor.
Evet.
Orada iftarı görüyor. Şimdi geçen ben gelmeden bana soruyor, baba ben ne zaman oruç tutacağım diye. Bak o hevesle şimdi orucu bekliyor. Yani şu anda hazır noktada. Ama bu hazırlığı şimdi tabii evvela Allah, tabii bizim bir katkımız yok.
Ortam biraz da onu teşvik etmiş yani ona.
Tabii Allah evvela o zaten o fıtratta yaratmış.
Evet, çok güzel.
Allah zaten onu hazırlamış. Biz sadece ona küçük bir işte belki bir yardımcı olmak, bir dokunmak anlamında bir sahura kalkmamız, bir iftar sofrasına oturmamız o çocuğu şu anda oruca özenir, oruca heveslenir hale getirmiş.
Küçük ayrıntılar bunlar ve dikkat edilmesi gerekiyor.
Tabii çok küçük ayrıntılar ama bakın ister istemez çocuğun işte yetişmesinde çok önemli bir etken.
Çocuk. Evet. Allah razı olsun. Sayın Vekilim, e, biraz muzip olacak ama hiç oruca niyetlenip sonradan bozduğunuz oldu mu küçükken?
Yok. Ee, Allah çok şükür hiç öyle bir şey olmadı ama hayatımda bir kere sadece nafile orucumu bozmak zorunda kaldım.
Ama onun haricinde farz olan orucumu Allah'a çok şükür hiç bugüne kadar niyetlenip de bozma, bozduğumuz olmadı.
Evet, Allah kabul etsin. Efendim, Ramazan'da sofralarımızda bir değişiklik oluyor mu? Sofralarımız nasıl olmalı sizce? Bir vekil gözüyle e, bu halka neler ver, hangi mesajı vermek istersiniz?
Şimdi sofralarımızda değişiklik olması lazım mutlaka. Zenginin sofrası fakir sofrası gibi, fakirin sofrası da zengin sofrası gibi olmalı. Yani bu en önemli değişiklik bu olmalı bence. Bunu da tabii e, özellikle zengin Müslümanlarımıza çok büyük vazifeler düşüyor. Hiç olmazsa Ramazan ayında fakir sofralarımızı biz en azından takviye edebilirsek, onların hiç olmazsa bu bir ay boyunca fakirlerin de zenginler gibi bir sofra, mükellef bir sofrayla iftar açmasını
Bir fırsat tanıyalım onlara, hiç olmazsa.
tanıyabilirsek, hiç olmazsa aslında tabi İslamiyet'in özü her zaman bunu takviye etmektir.
Evet.
Sadece Ramazan'a mahsus değil. Fakirleri her zaman gözü, e, gözetmektir, görmektir. Fakat özellikle evet ihmal ettiğimiz
Bazen bazen bir görüntü, bir alışkanlık bunu devamlı kılabiliyor efendim. Mesela Ramazanlar özellikle e, Cenab-ı Hakk'ın güzel e, hediyelerinden bir tanesidir. Herkese kısmet olmuyor. Bazen bir zengin bir fakirin sofrasını ilk defa ziyaret eder ve bunu devamlı haline getirebiliyor. Yani büyük fırsatlardır bunlar.
evet.
Efendim, e, Ramazan'la ilgili e, dünyaya, Siverek'e bir mesajınız var mı?
Şimdi dünyaya mesaj tabii bizim boyutumuzu aşar biraz da. Ben özellikle Siverek açısından şimdi her Ramazan aslında bir fırsattır. Bakın biz bu Ramazan'ı yaşıyoruz ama bir dahaki Ramazan'a acaba kavuşabilir miyiz? Bir kere öncelikle bunun muhasebesini çok iyi yapmamız lazım. Allah bu sene de bize bu fırsatı verdi. Bakın Allah sonsuz rahmetiyle, merhametiyle, sonsuz şefaatiyle bizlere aslında her sene bir fırsat daha veriyor. Ne mutlu bize ki biz bu sene de bu Ramazan'a kavuştuk. Ama acaba bu fırsatı yeterince değerlendirebilecek miyiz? Bundan yeterince istifade edebilecek miyiz? Önünüzde düşünebiliyor musunuz? Sonsuz bir hazine var ve siz belki bu hazinenin kimisi bir iki parçasını alıp yetiniyor. Kimisi belki hiç o hazineden hiçbir şey almadan bile gidebiliyor. Bir de böyle maalesef kısmetsiz gitmek de var.
Kısmetsiz gitmek de var.
Tabii şimdi biliyorsunuz hani sadece aç kalmakla oruç olmuyor.
Evet. Olmuyor.
Yani meseleyi çok farklı boyutlarda değerlendirmek lazım. Ben özellikle şimdi maalesef bu sadece Siverek'in değil tabii, bölgenin de var. Ben mesela evvelsi gün Adıyaman'daydım. Orada bir sorun vardı. Onun üzerine gittik. Şimdi baktığınız zaman bazı öyle adet, işte gelenek, görenek dediğimiz hiçbir kitapta yeri olmayan, Sünnette hiçbir yeri olmayan, böyle tamamen cahiliye çağında bile belki yaşanmamış boyutta bizim bazı uygulamalarımız var maalesef. Bu içtimai hayatta olsun, evlilik hayatında olsun, toplumsal hayatta olsun. Biz daha hala bakın bin dört yüz sene önce gelen rahmetin farkında değiliz. Kitabıyla, sünnetiyle bize o gö- gösterilen yolun, o aydınlığın farkında değiliz. Biz hiç olmazsa diyoruz ki bari Ramazanlar buna vesile olsun da artık bu geri kalmış, cahiliye çağında bile belki yaşanmamış adetlerimizi terk etme fırsatı bulalım. Tabi bunda alimlerimize, ilim adamlarımıza çok büyük fedakarlıklar düşüyor. Yani aslında bu devirde hakikaten bu hizmetleri yapmak çok büyük fedakarlıklar istiyor. Hem maddi hem manevi fedakarlıklar gerektiriyor. Tabi bu dünyada fedakarlık yapmazsanız öbür dünyada da çok fazla karşılık beklememek lazım. Bugün sahabenin, ashab-ı kiramın yaptığı fedakarlıklar bütün dünya alem tarafından biliniyor. Özellikle Müslüman camiası tarafından çok iyi biliniyor. Bugün her bir sahabe İslam adına, fetih adına Mekke'den, Medine'den yola çıkıp at sırtında, deve sırtında dünyanın ta öbür uçlarına kadar ulaşmışsa bu bir
Gönül işidir.
rahatlama, gönül işidir.
Evet, bu gönül,
Eğer rahatlığını düşünselerdi bu insanlar zaten tabii ne biz bu İslam'la müşerref olabilirdik, ne bugün İslamiyet bu topraklarda kaim olabilirdi.
bu inancın ne kadar kavi olduğunu gösterir. Yani
Hep onların attığı tohumlar sayesindedir.
ki o insanlar bedeviydi yani.
Tabii.
Ama medeni bir topluma üstad oldular.
Tabii. Yani en başta Hazreti Resulullah Efendimiz. Şimdi hep biz mesela şundan bahsederiz. Yani hicret meselesini mesela bahsederiz. Ya gitti, geldi işte sanki böyle çok basit bir tarzda bir anlatımla. Halbuki şimdi görmek başka, okumak çok başka.
Evet.
Biz hasbelkader birkaç sene önce bir umre ziyareti vesilesiyle bu yolu ufak da olsa bir takip etme fırsatı bulduk. İşte Hudeybiye Anlaşması'nın imzalandığı yer, Fetih Suresinin indiği yer. Şimdi arabayla git git git.
Bitmiyor.
Tabii altınızda klimalı araba, işte son derece modern araçlar. Fakat onda bile gidiyorsunuz gidiyorsunuz yol bir türlü bitmiyor. Sıcak zaten tepede. O bile sizi rahatsız ediyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bakın Peygamber Efendimiz kaç sefer gelip gitmiş.
O şartlarda, o imkanlarda.
At üstünde, deve üstünde, tabii o şartlarda, çölün kumlarında. Bugün baktığınız zaman neredeyse dört yüz beş yüz kilometre arası bir Medine, Mekke, Medine.
Evet.
Ama niye? Sırf Allah rızası için. Rahatlığını düşünmemiş. Rahatlığını istese en rahat insan o olurdu bu dünyada.
Allah ona her şeyi önüne serebilirdi.
Evet.
Ama hiçbir şekilde rahatlık düşünmemiş. Onun için bizler fedakar bir şekilde, bizler değil, estağfurullah, biz derken bizim konumuz ayrı. Ben alimlerimiz işte bu işe gönül vermiş gönül dostlarımızın çok büyük fedakarlıklarla zaten görevlerini yap, ihmal etmiyorlar.
Görevleri
Allah razı olsun onlardan. Bizlerin de onlara elimizden geldiğince destek vermemiz şart.
gerekiyor. Evet.
Evet, inşallah bu desteklerle, bu gayretlerle, bu fedakarlıklarla Allah Rabbim inşallah bu Ramazan'ı vesile kılar ve hiç olmazsa bu geri kalmış adetlerimizi, bu bazı yerlerde insan hayatını hiçe sayan uygulamalarımızı, yani biliyorsunuz bir insanı öldürmek haksız yere bütün insanlığı öldürmekle eşdeğerdir.
Tüm insanları.
Ama maalesef bakıyorsunuz bizim bölgelerde, bizim bu taraflarda neredeyse insan hayatının yani bir tavuk kadar kıymeti yok veya bir koyun kadar kıymeti yok. Bakıyorsunuz hemen haber geliyor, Allah korusun. Allah kimseye böyle bir haberle e, kavuşturmasın. Kimsenin ailesine böyle bir acı yaşatmasın ama maalesef bakıyorsun işte falanca filancayı vurdu.
Amin efendim.
Niye? İşte üç kuruş ya para meselesi ya iki karış toprak meselesi. Yani inşallah dediğim gibi hiç olmazsa bu Ramazanlar vesile olur. Ve bizler de tamamen İslamiyet'in emrettiği bir şekilde, Peygamber Efendimizin yaşadığı bir şekilde e, yaşanan bir toplum haline bir hayat süreriz inşallah.
Bir hayat süreriz inşallah. Ee, teşekkür ediyoruz efendim. Ee, son bir sorum olacak efendim. Şimdi Ramazan'dan sonra biliyorsunuz Ramazan Bayramı. Gerçi birçok kişi bunu şeker bayramı diye tabir ediyor da bu bizim tabirimiz değil tabii ki.
Tabii.
Ee, Ramazan Bayramı'yla ilgili bir mesajınız olacak mı bize efendim?
Şimdi bayram tabii mükafatı alma zamanı inşallah. Ramazan ayında özellikle de tabii Ramazan biliyorsunuz gittikçe yaza da denk gelmeye başladı. Biz en son çocukluğumuzda yaşamıştık. Şimdi ikinci sefer bir yaz Ramazan'ı yaşıyoruz.
Yaşıyoruz. Allah da uzun ömürler versin.
Amin. Hepimize cümlemize inşallah. Ee, tabii Allah takdir eder. Biz bilemeyiz ama herhalde diyorum ki yani kışın kısa günlerde tutulan oruçla bu yazın sıcağında tutulan orucun herhalde sevabı karşılığı bir olmasa gerek. Tabii takdir Allah'ın. Hiç olmazsa bu uzun günlerde, işte sıcak günlerde özellikle hakikaten zorlu şartlarda çalışan vatandaşlarımız, hemşerilerimiz var. Allah onların da özellikle yardımcısı olsun.
Amin.
Ama Ramazan ayında inşallah bütün günahlarımızdan arınmış olarak Ramazan bayramına kavuşmayı Rabbim bizlere inşallah nasip eder. Tabi Ramazan bayramından sonra da inşallah özellikle bazı Müslüman kardeşlerimizin sadece Ramazan'a mahsus olarak e, bu ibadetleri sınırlamamalarını ben özellikle temenni ediyorum inşallah.
Evet.
Ramazan bayramından sonra da bu düzeni, tabi oruç hariç, sonuçta namazını terk etmeden, diğer İslam'ın bütün emirlerine uymayı riayet ederek, yani bayram bitti artık tamam bitti bir dahaki Ramazan'a kadar demeden tekrar aynı hayat tarzıyla, aynı hayat felsefesiyle özellikle değerlendirmelerini, Allah'ın da onlara inşallah bu konuda yardımcı olmaları duasıyla ben herkesin, bütün Siverek hemşehrilerimizin, Urfalı hemşehrilerimizin, bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin ve bütün İslam aleminin Ramazan-ı Şeriflerine ve bilahare inşallah Rabbim bizleri hepimizi kavuşturursa Ramazan bayramlarını inşallah tebrik ediyorum.
Riayetle. Evet. Ramazan bayramı şimdiden nasip ederse. Ee, efendim teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Temennimiz şu ki orucun bizi tutması, bütün kötülüklerden alıkoymasıdır. Bu programımızın konusu Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Kasım Gülpınar Beyefendi'ydi. Katılımından dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.